Burada Kabe inşa ediliyor ama eksik inşa ediliyor. Yani malzeme yetmiyor. Malzeme yetmeyince kare biçiminde günümüzdeki gibi yapıyorlar. Geri kalan bölümü de aslında bir şöyle tahta gibi bir şey olsa ben size izah ederdim. Ha biliyorsunuz. Ee, şey oraya böyle bir hatem diye bir şey yapıyor. Bir metrelik falan. Öyle kapatıyorlar. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam kurduğu temeller üzerine kurulmuyor Kabe. E, tabii sonrasında anlatalım istedim lafı gelmişken. Daha sonra e, Peygamberimizin şöyle bir sözü var. Diyor ki işte Mekke'nin fethinden sonra Mekkeliler İbrahim'in İbrahim'den sonra Kabe yaptılar. Kapısını yükseğe koydular. Kendilerine başkaları biri geldi tekmeliyorlardı. Kabe'ye sokmuyorlardı. Ben kavmim cahiliye dönemine yakın olmasaydı Kabe'yi yıkardım sıfıra kadar. İbrahim'in temelleri üzerine tekrar kurardım diyor. Ama kavmim cahiliyet çok ya Muhammed Kabe yıktı derler diyor. Vazgeçiyor. İşte Haccac şeyden Yezid döneminde Kabe mancınıklarla tekrar yakılıp yıkılınca Abdullah bin Zübeyir tekrar inşa etmiş. Bu hadise binaen de eski İbrahim'in temelleri üzerine böyle dikdörtgen şeklinde yapmış. Hatta iki tane de kapı koymuş iki tarafına. Hacılar bir taraftan giriyormuş, bir taraftan çıkıyormuş. Dokuz yıl sonra tekrar Haccac gelip Kabe'yi tekrar mancınıkla yıkınca tekrar inşa edilmesi gerekmiş. Demiş ki Haccac bu İbn-i Zübeyir'in yaptığı Kabe olmaz demiş. Eski usul yapacağız tekrar. Yine şimdiki haline çevirmiş. Kabe bu şekilde inşa edildikten sonra Abbasiler gelmişler. Abbasiler demişler ki bu Emevilerin yaptığı Kabe olmaz, değiştirelim. İşte İbn-i Zübeyir'in yaptığı gibi dikdörtgen yapalım. Deyince İmam Malik demiş ki yahu demiş Harun işte. Ey kral şey sultan demiş, Allah aşkına bırak demiş. Bu Kabe'nin artık insanlar elinde oyuncak olmasından korkuyorum demiş. Başka biri de gelecek onu yıkacak. Yani ve böylece günümüzdeki Kabe o müşriklerin yaptığı stil üzere kalmıştır. İbrahim'in temelleri üzerine değildir günümüzde. O hatem denilen yerde hepiniz hacca gidenler biliyorsunuz. Kabe'nin içi sayılır. Ve orada namaz kılmak için hacılar koşturur. Hatta farz namazları orası boşaltılır. Bu şekilde kalmış. Ee, Hacer-i Esved koyulmuş. Orada onunla ilgili de şey anlatımları var. İşte e, der ki işte denir ki efendim cennetten gelen bir taştı işte hacılar şey orada günahkar insanlar hep böyle e, şey yaptıkça e, günahlar öptükçe günahları ala eme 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 günahları simsiyah oldu. Ondan dolayı siyah taş denildi.
Şimdi almıyor mu? Düşmanlar yandı o zaman.
Vallahi şimdi kararmış alıyorum bilmiyorum artık.
<laughs> Artık bitti.
Yani e, taşların böyle bir özelliği olmaz. Olamaz. Hazreti Ömer diyor ki وَعَلَمْ اَنَّكَ حَجَرٌ لَا تَضُرُّ وَلَا تَنْفَعُ. Yani ben biliyorum ki sen bir taşsın. Fayda da vermezsin, zarar da vermezsin. Peygamber öptüğünü görmeseydin öpmezsin. Bizim için tavaf başlangıcı olmaktan başka bir özelliği bu anlamda yoktur.